Devam. Hamas'a selam, direnişe devam. Hamas'a selam, direnişe devam.
Gaziantep'te İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları protesto edildi. Peygamber Sevdalıları Vakfınca tur otobüsleri park alanında Kudüs ve Aksa Tufanı'na destek mitingi düzenledi. Hür Dava Partisi Genel Sekreteri ve Gaziantep Milletvekili Şehzade Demir, mitingde yağmura rağmen alanı dolduran Gazianteplilere teşekkür etti. Gazze'nin yanında olduklarını ifade eden Demir, Gazze'nin müdafası, Filistin'in müdafası, Kudüs'ün müdafası, Gaziantep'in, Ankara'nın, Diyarbakır'ın ve İstanbul'un müdafasıdır. Gazze ve Mescid-i Aksa bize ecdadımızdan kalan mirastır, ilk kıblemizdir. İlk kıblemiz olan Mescid-i Aksa'yı müdafaa etmek bütün İslam ümmetinin sorumluluğu ve vazifesidir. Mescid-i Aksa'nın müdafası inancımızın gereğidir. Gazze'yi ve Mescid-i Aksa'yı yalnız bırakmayacağız ve Allah'ın izniyle hep birlikte özgürlüğüne kavuşturacağız diye konuştu. Demir, İsrail'in Hamas'la değil insanlıkla savaştığını belirterek şunları söyledi. Siyonizmle mücadele, İsrail'le mücadele, dünyanın en büyük terör örgütü olan bu zihniyetle mücadele aslında insanlığın sorumluluğudur. Siyonizm aslında kainatın fıtratına ve insanlığa açılmış bir savaştır. Bu nedenle biz diyoruz ki Aksa Tufanı, Filistin müdafası, Gazze müdafası ve Siyonizmle mücadele bütün insanlığın sorumluluğu ve vazifesidir. Bu sorumluluk, bu savaş aslında ülkeler üstü, belki inançlar üstü bir sorumluluk, bir yükümlülüktür. İnsan olduğunu idrak eden herkesin Gazze müdafasına sahip çıkması, Siyonizme karşı sesini yükseltmesi lazımdır. Peygamber Sevdalıları Vakfı Onursal Başkanı Mehmet Göktaş'la diğer katılımcıların da konuşmacı olarak yer aldığı programda Kur'an-ı Kerim okundu ve ilahiler seslendirildi. Ellerinde Türk ve Filistin bayrağı bulunan vatandaşlar tekbirler getirerek "Kahrolsun İsrail, Filistin'e selam, katil İsrail, Gazze'den defol" sloganları attı.